Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. Birinci dönem birinci yazılı 5. sınıf sosyal bilgiler soru örnek çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. İnsanlar aynı anda birden fazla role sahip olabilirler. Örneğin Fehmi Bey derste öğretmen, evde ise babadır. Fehmi Bey'in oğlu Ahmet 2024-2025 eğitim öğretim yılında 5. sınıfa başlamıştır ve babası da onun sosyal bilgiler dersine girmektedir. Böylece Fehmi Bey ve Ahmet aynı anda birden fazla role sahip olmuştur. Fehmi Bey'in hem bir baba hem de bir öğretmen olarak aynı anda iki farklı role sahip olmasının Ahmet ile olan ilişkisini olumlu yönde nasıl etkileyeceğini açıklayın. Fehmi Bey'in hem bir baba hem de bir öğretmen olarak aynı anda farklı iki role sahip olması Ahmet'i daha yakından tanıma ve gelişimine daha doğrudan katkıda bulunma fırsatına sahip olmasını sağlar. Ahmet'in eğitim hayatını birebir izleme şansı onun akademi ihtiyaçlarını daha iyi anlamasını sağlar ve bu durum Ahmet'in ders başarısına olumlu katkıda bulunabilir. Aynı zamanda baba-oğul ilişkisini güçlendiren bir güven ortamı oluşturabilir. İkinci sorumuzla devam edelim. Başarılı bir öğrenci olan Ganalı Yahaya Abdullahi 2018'de tıp eğitimi almak için Rize'ye geldi. Türkçe öğrenen Abdullahi, yöre kültürünü öğrenmek amacıyla çeşitli etkinliklere katıldı. Rize'yi ve Türk kültürünü benimseyip çok seven Abdullahi buraya yerleşmeye karar verdi. Kent kültürünü yöre halkına tanıttı, bölgenin bazı türkülerini ve horon oynamayı öğrendi. Rize'yi ziyaret eden yabancı turistlere horon oynatıp onlara türkü söyledi. Yöre sakinleri de Abdullahi'yi benimseyerek onu manevi evlatları olarak kabul ettiklerini belirttiler. Bu metne göre Abdullahi'nin hangi davranışlar Rize'deki insanlarla uyum içerisinde yaşamasında etkili olmuştur yazınız. Abdullahi'nin Rize'ye geldikten sonra Türk kültürünü öğrenmesi, bu kültürü benimsemesi, kendi kültürü hakkında bilgi vermesi, Rize yöresine ait halk oyunlarını oynaması, bu yörenin türkülerini söylemesi, yöre kültürünü başka ülkelerden gelen insanlara tanıtması, Rize'deki insanlara uyum içerisinde yaşamasında etkili olmuştur. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Ülkemizde toplumsal yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine yönelik çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşlarına ve yaptığı çalışmalara bir örnek yazınız. Ülkemizde toplumsal yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine yönelik çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşlarına örnek Türk Kızılay, Türk Kızılay'ın yaptığı çalışmalara örnek bölge kan merkezleri, kan bağış merkezleri ve mobil kan bağış araçları ile ülkemizin ihtiyacı olan kanın tamamını gönüllü ve sürekli bağışçılardan karşılamaya çalışır.
Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bir kasabada büyük bir sel felaketi yaşanır. Felaket sonrasında birçok ev yıkılır, tarım arazileri zarar görür ve halkın büyük bir kısmı geçici olarak evsiz kalır. Devlet her türlü imkanı kullanarak kasaba halkına yardım eder. Kasabadaki herkes elindeki imkanları paylaşmaya başlar. Evleri sağlam kalanlar evsiz kalan komşularını ağırlar. Yiyecek, su ve battaniyeler hızla ihtiyaç sahiplerine ulaştırılır. Yerel esnaf dükkanlarını yardım açar, fırıncılar ekmeklerini, market sahipleri gıdalarını ücretsiz olarak dağıtır. Bu durum kasaba halkını birbirine daha da yakınlaştırır ve insanlar kısa zamanda toparlanmaya başarır. Buna göre yardımlaşma ve dayanışmanın olmadığı bir toplumda ne gibi sorunların ortaya çıkabileceğini yazınız. Buna göre yardımlaşma ve dayanışmanın olmadığı bir toplumda yardımlaşma olmadığı için halk arasında güvensizlik ve çatışma ortamı oluşur. Maddi imkanlardan yoksun insanların daha da yoksullaşmasına neden olur. Toplumun dayanışma göstermemesi felaketin etkilerinin daha da büyümesine neden olur. Hastalıklar artar, yetersiz barınma ve beslenme sorunları ortaya çıkar. Tarım arazileri zarar gören çiftçiler yardımlaşma olmadığı için yeniden üretime başlayamaz ve ekonomik olarak zor durumda kalırlar. Yardımlaşma ve dayanışmanın olmadığı bir toplumda insanlar yalnızlaşır. Bu da insanlarda psikolojik sorunlara yol açabilir. Yardımlaşmanın olmadığı bir toplumda insanlar birbirlerine olan güvenlerini kaybederler. Toplumun farklı kesimler arasında kopukluklar oluşur ve sosyal bağlar zayıflar. Bu da toplumun parçalanmasına yol açar. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Merhaba, benim adım Murat. Sinop'ta yaşıyorum. Yaşadığım ilin kuzeyinde Karadeniz, doğusunda Samsun, batısında Kastamonu, güneyinde Çorum bulunmaktadır. Yaşadığım ildeki Hamsilos Koyu yemyeşil ormanları ile göz kamaştıran doğal bir güzelliğe sahiptir. Şayet şehrimize yolunuz düşerse renkli ve bilge kişiliği ile ünlenmiş ilk çağ filozofu Diyojen'in heykelini ziyaret etmeden geçmeyin derim. Murat'ın verdiği bilgilerden yola çıkarak siz de yaşadığınız ilin göreceli konum özelliklerini yazınız. Örnek cevabımız: Ankara'da yaşıyorum. Yaşadığım il doğu yönünde Kırşehir ve Kırıkkale, batı yönünde Eskişehir, kuzey yönünde Çankırı, kuzeybatı yönünde Bolu, güney yönünde Konya, Aksaray illeri ile çevrilmiştir. Yaşadığım ilde Eymir Gölü, Nallıhan Kuş Cenneti doğal bir güzelliğe sahiptir. Şehrimize uğrarsanız Anıtkabir'i, Augustus Tapınağı'nı, Gordion Antik Kenti ve Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz.